Benim için heyecanlı dakikalar. İnşallah bu videoyu sizlerle paylaşabilmişimdir. Çünkü şu an bu videoyu izliyorsanız her şey kusursuz dört dörtlük olmuş demektir. Birçok şeyi test ediyorum. Kamera açıları. Şu an ayrıca yeni bir mikrofon. Belki Türkiye'de ilk defa sesini duyacağınız Insta üç yüz altmış Mic Air modelini test ediyorum arkadaşlar. Şu an X beş var beni karşıdan gösteren. Ve X beş ile birlikte kablosuz ve motordayım şu an. Ya birçok şeyi test ediyorum <laughs> kısacası. Neyse. Umarım güzel geliyordur sesim. Şu anda duyduğunuz ses Insta üç yüz altmış Mic Air'dan geliyor arkadaşlar. Evet, Türkiye'ye geldi. Tabii ki içerik üreticisi olarak da ilk defa benim vasıtamla sesi duyuyorsunuz. Şu an dediğim gibi herhangi bir kablo yok. Herhangi başka bir bağlantı için işte bir kablo yok yani kısacası. Direkt kablosuz bağlantı üzerinden. Bu arada çok güzel de bir arayüz yapmışlar. O arayüzleri belki göstermişimdir, belki göstereceğimdir sizlere. Gerçekten çok tatlı buldum. Bu arayüz sayesinde işte gürültü azaltma ya da işte bir kere kayda girince ne oluyor, bir kere tıklayınca ne oluyor, iki kere tıklayınca ne oluyor gibi gibi birçok özelliği seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar olmuş gerçekten de. Neyse. Çenemde de farklı bir açı görüyorsunuz. Bu farklı açıyı yani çene aparatıyla bir türlü yapamamıştım ben. Aslında motovlog çekmemin en büyük engellerinden biri de bu oldu. Çünkü gerçekten setup kurmak benim için çok zor abi. Niye diye soracaksınız. Varlık içerisinde yokluk çekiyorum. Ne demek bu? Ya Allah'a şükür şimdi içerik üreticisi olduğum için, işim bu kameraları incelemek olduğu için aklınıza gelebilecek tüm marka model aksiyon kameraları var. Yani Insta üç yüz altmış, X dört, X beş, D J I Osmo Action dört, beş Pro, e, GoPro on üç Black gibi gibi daha yani aklınıza gelebilecek bütün kameralar olduğu için, bir de bende bir kalite takıntısı olduğu için abi ne olursa olsun her şeyi dört dörtlük ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi yani bunu siz fark etmiyor olabilirsiniz ama sallıyorum. Bu arada şu an vizörü de kapattım. Bakalım böyle seste bir değişiklik olacak mı? Bunlar da deneme olsun. P, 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 P. Şunun ekranını da açmak istiyorum çünkü. Heh, tamam. Arada kendimi de göreyim. Neyse. Abi bende bir kalite fetişistliği var, tamam mı? Ne demek oluyor bu? Ya her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorum. Zaten inceleme videolarımı izlediyseniz, e, ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Yani gerçekten ciddi prodüksiyon ve ciddi emek harcayarak o videoları çekiyorum. Çektim. Çekmeye devam edemememin sebebi bu. Buna ciddi vakit ayırıyorum ben çünkü bu işlere.
Ee, o yüzden de her şey dört dörtlük olsun. Elimde olan tüm imkanları kullanayım. Sizlere gerçekten kusursuz görüntüler, kusursuz bir ses performansı sunayım derken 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 işte hep erteledim erteledim durdum. Böyle bu da kendimle ilgili yıllardır aslında yaptığım en büyük eleştiri içerik üretiminde. Kusursuz olsun, kusursuz olsun, her şey çok iyi olsun diye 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 bazı şeyleri ya öteliyorum ya erteliyorum. Ama Allah var şimdi yaptığımı da dört dörtlük yapıyorum yani. Ama şu sıralar birazcık bunun önüne geçeceğim. Birazcık daha muhabbet, sohbet, içerik üretimi yapıp abi kalite okey ya zaten böyle deyip bazı kusurları kendim görmezden geleceğim. Çünkü biliyorum ki ben görmezden gelirsem zaten sorun çıkmayacak. Yani izleyen insanlar ha bu sen burada işte şu diyaframı kullanmamışsın, ha sen burada buna dikkat etmemişsin demezler yani. Kim der ki abi zaten bunu? Ben de gün içerisinde bir sürü içerik tüketiyorum. Yani belki üret ya belki değil zaten ürettiğimden çok tüketiyorum. Ne demek oluyor bu? Abi Türkiye'de üretilen bak bütün içerikleri izliyorum. Ciddi söylüyorum. İlgi alanıma giren işte teknoloji olsun, sporla alakalı içerikler olsun, ne bileyim motovloglar olsun. Tabii belli başlı insanları takip ediyorum. Ama gerçekten ortada büyük bir kalitesizlik var abi. Ne demek? Abi kimse içerik üretimini ciddiye almıyor. Yani doğru mu? Bu bence değil. Yurt dışındaki kanalları takip ediyorum. Yurt dışındaki içerik üreticilerini takip ediyorum. Abi inanılmaz işler çıkıyor ortaya bak. İnanılmaz işler çıkıyor. E çünkü abi adamlar yaptığı işe değer veriyor, yaptığı işe önem veriyor. Kaliteli olmaya çalışıyor. Kaliteli olmak gibi bir yani öyle bir amaçları, öyle bir hedefleri var. Öyle bir gaideleri mi? Kaide miydi ya doğru kelime? Öyle bir kaideleri var. Bizde abi kim şimdi kimseyi hedef göstermek ya da küçümsemek için söylemiyorum ama aman diyor. Abi bakıyorum adama iki yüz bin takipçisi var. Yarım milyon takipçisi var. Ne kadar fake, ne kadar doğru zaten siz benden daha iyi biliyorsunuzdur da. Böyle real kanallar da. Abi adamın bir milyon takipçisi var. Ya yaptığı işe bir yatırım yok. Kendine bir yatırım yok. Sadece çekiyor ve paylaşıyor. Tamam da kardeşim yani ne bileyim yani birazcık önem ver. Birazcık kurguda zaman harca, vakit harca ya da kurguda vakit harcayan insanlara para ver. Kurgularını onlara yaptır. Değil mi yani? Yok. Herkes abicim içerik üreticisi. Herkes GoPro'yu alan, eline işte bir kamera alan içerik üreticisiyim diyor. Tamam, bu çok güzel bir şey. Zaten benim şöyle bir yargım yok. Abi herkes dört dörtlük içerik üretsin. Herkes en pahalı kameraları alsın yoksa olmaz. Böyle bir derdim yok. Ama yani bize rezil videolar da izletmeyin abi artık. Ya rezil videolar izliyoruz çünkü ya. İzlemek durumunda kalıyoruz.
Abi insanların hak ettiği bu değil. Kimse kusura bakmasın. İnsanların hak ettiği bu değil. Birazcık kendine, işine yatırım yapacaksın. Hepsi bu. Neyse, konumuza dönelim. Abi şu an ne yapıyoruz? Şu an sırtımda bir çanta var görüyorsunuz. Caddebostan'a gidiyorum. Orada paten kayacağım. Ee, bunun benim için beş tane amacı var bu paten kaymanın. Bir, tabii ki paten kaymayı çok seviyorum. Yani eskiden beni yavaş yavaş takip edenler öğrenecek. Paten eğitmenliği yaptım çok uzun süre. Çocuklara, yetişkinlere bayağı bildiğiniz yani yüzlerce çocuk, yüzlerce yetişkin eğitmişimdir. Ha, şu an tabii bayağı uzun süredir, neredeyse bir üç yıldır neredeyse hiç kaymadığım için paslandım. Ama eğitmenlik farklı bir durum tabii. Ben dünyanın en iyi paten kayan insanıyım demiyorum. Ama iyi bir eğitmenimdir. Neyse. Dolayısıyla bir, paten kaymayı çok sevdiğim için paten kaymaya gidiyorum. İki, sağlık için. Gördüğünüz gibi baya baya şişman bir insan oldum ya. Şişko oldum yani. Baya obez oldum yani neredeyse. Neyse. Bunun bir önüne geçmemiz lazım. Ee, eskiden çok fazla spor yapıyordum. Sabahlara kadar basket, paten, o bu derken ister istemez zaten normal bir insan oluyordum. Hiçbir zaman zayıf bir insan olmadım. Tercih de etmem zaten zayıf olmak. Böyle biraz yapılı kalıplı olmayı seviyorum. Ee, ama tabii şu an obez olduk. Ee, onun önüne geçmemiz lazım. Patenin ikinci faydası bu. Üçüncü faydası, mikrofonu test ediyorum. Insta üç yüz altmış Mic Air. Şu an bu bir test videosu. Paten kayarken de test edeceğim. Dördüncü unsuru benim için paten videosu çekmek, gece içerik çekmek. X beş ile alakalı bir video hazırlıyorum. Biliyorsunuz aynı zamanda ben Insta üç yüz altmış Türkiye'nin içerik üreticisiyim. Dolayısıyla burada sık sık içerikler paylaşıyorum. Orayı da takip edebilirsiniz. Orası için gece sürüş teknikleriyle ilgili, daha doğrusu gece çekim teknikleriyle ilgili X beşe özel bir video hazırlıyorum. Orada paten kaymam gerekiyor. İşte patenle bir iki sahne eklemek istiyorum. Üçüncü amacı bu. Dört, motovlog çekmeye işte itti beni. <laughs> Şu an yaptığım şey. Sizlere motovlog çekiyorum. Tabii izleyebilirseniz bakacağız ona. Bu arada arkadaşlar ya motovlogları kurgulamayı çok düşünmüyorum. Kurgulamaktan kastım şu. Ya yoğun bir kurgu, yoğun bir edit değil de abi. Birazcık daha gerçekten hani sohbet muhabbet üzerine olsun. Çünkü diğer türlüsü, bak diğer türlüsü beni birazcık yine içerik üretiminden alıkoyabilir. Şimdi başta da millete say- salladık işte kurgu yapmıyorsun şöyle böyle abi, yanlış anlaşılmasın. Kaliteli bir şeyler çekeyim ama motovlog tarafı birazcık daha sohbete dayalı olsun. Hani anladın mı? Ben yani öyle tercih edeyim diyelim. Öyle tercih edeceğim diyelim. Ama tabii ki motosiklet incelemeleri yakında da bu arada sürprizim var sizlere. Böyle motor incelemelerine tekrar başlayacağım.
Oradaki videolar tabii ki full kalite, kullanıcı yorumu neyse, söz verdiğim, vaat ettiğim ne varsa aynı şekilde devam. Bir düşüş, herhangi bir kayıp olmayacak, söz veriyorum. Ama böyle videolarda yüklemek istiyorum sık sık. Tabii inanılmaz korkunç bir programım var. Şu an içerik üretimine kafayı takmış durumdayım. Evet, yanlış duymadınız. Ee, henüz küçük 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 ama bir sürü sayfam var. Şu an motorda olduğu gibi. Motovlog kanalımız da çok küçücük. Daha yeni başladım çünkü. Hatta bugün milat diyebilirim. Ama korkunç bir içerik üretme planım var. Motosiklet, spor, teknoloji, podcast, e, paten eğitim videolarını tekrar çekmek gibi bir hayalim var. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Gibi gibi bir sürü abi böyle şey var kafamda planladığım. Oyun vakit ayırabilirsem oyun videoları da üretmek istiyorum. Ya diyorum ya, beş altı farklı kanaldan beş altı farklı içerik türünden içerik üreteceğim. Yani tam olarak aslında bir içerik üreticisi kimliğine bürüneceğim. Bakalım bu yolda ne kadar devam edebileceğiz. Çünkü biliyorsunuz istikrar her şeyden önemli. İstikrar olmazsa maalesef pek bir anlamı yok. Ee, bir gazla başlıyorum böyle sürekli ama bu da kendime söz olsun. Artık bu videoyu açıp açıp dinlerim. Tabii dinleyip izleyebilirsem. <laughs> Bu video inşallah çöp olmaz ya. Bakayım şöyle bir. Yani şu anlık kayıtta bir sıkıntı gözükmüyor. on bir dakika olmuş. Ben de caddeye gelmek üzereyim zaten. Hop. Hop. Caddeye bir gidelim. Bu arada caddede paten kaydığım videoyu da merak ediyorsanız onu da açıklamalarda bırakacağım. Linkteki kanalımdan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yani böyle çok amaçlı beni elli tane şeye sürükleyen bir akşam oldu. Saat de biraz geç oldu çünkü kurgu yapıyordum. Ama bu saatler daha güzel ya. Yani saat on bir on iki şu an. Bakayım hatta kaçmış. on bire geliyormuş. İşte başladık başlayacağız diyene kadar on bir buçuk olur. Abi biraz havada yani anca serinlemiş ufak ufak. Baksana hala daha ılık ılık yani rüzgarlar esiyor. Bu nasıl bir yol lan? Işık yok, bir şey yok, katılım yolu. Neyse. Ha, siz bu kanalda ne tarz vloglar görmek istersiniz? Evet, konumuza gelelim. Yani Gıyasıya Motovlog kanalında evet motosiklet incelemeleri olsun, kullanıcı deneyimi olsun ama tabii ki yani benim de sonsuz motorum olmadığı için sonsuz bir inceleme de yapamam. O yüzden böyle konsept ne olsun, işte İstanbul'da size farklı yerler mi göstereyim? Ya da işin teknik kısmından da bahsedebiliriz. Yani hangi kamerayı nerede nasıl kullanıyorum motovlog çekerken özellikle. Birazcık bunlardan da bahsedebiliriz. Böyle fikirlerinizi bana lütfen yazıyor olun yorumlar kısmından. Ben de onları okuyayım, değerlendireyim. Birlikte yol alalım istiyorum.
Nispeten sakin bir akşam. Bilenler biliyordur, caddede daha kalabalık oluyor genelde. Ama tabii bugün hafta içi, yani perşembe akşamı. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ama burası cuma, cumartesi. Ha, bu arada şöyle bir konsept de çekebiliriz. İşte cumartesi gecesi R yirmi beş ile caddeye geldik. Böyle tam bir başlık hani, anladın mı? Clickbait. Halbuki yaptığımız bir şey yok yani. Ama caddenin namını duymuşsunuzdur. İşte genelde arabalar, motorcular falan buralarda yarışlar, ufak ufak böyle bir kalkışlar, çekişmeler, sürtüşmeler yapıyorlar. Aklınızda bulunsun. İstanbul'da bil-, olan arkadaşlar biliyordur zaten ama İstanbul'da olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Caddenin öyle bir özelliği var. Tabii bizi ilgilendiren şeyler değil. Biz evimize ekmek götürme peşindeyiz. Biz işimizin gücümüzün başındayız arkadaş. Abi aynı anda birkaç farklı kamerayı, ki bu arada benim yani şöyle bir fantezim de var. Arkaya da bir tane açı ekleyeceğim. Aynı anda üç ya da dört kamera olacak böylelikle. Yani korkunç bir aslında istek var içimde. Ama bu isteği karşılayabilmem için ciddi anlamda böyle düşünsene dört kamerayla çekim yapıyorum. Abi zaten bunun dördünü bir eşlemek ayrı bir olay. Eşleştirmek yani. Time kodlarından falan. Sonra sahnelere göre kurgulamak ayrı bir olay. Ya bayağı bir mesele. Yani bu yatırım yapmaya değer mi? Değer tabii ki ya. Sonuçta kendi adımıza bir şeyler yapıyoruz yani. Neden kaliteden ödün verelim ki? Neden imkanımız varken kullanmayalım diye diye zaten anasını ağlattık. Neyse. Arkadaşlar ben caddeye geldim. Teşekkür ederim buraya kadar izleyen olduysa şayet. Şu an kimlerle muhatap olduğumu da bilmiyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz onu da yazın da kim olduğunuzu öğreneyim, tanışalım. Ufak bir kitleyiz. Kitle bile değiliz. Ufak birkaç kişiyiz. <laughs> Yavaş yavaş büyüyeceğiz ama söz. Şimdiden tanışmış olalım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Lütfen sohbetim muhabbetim sardıysa, anlattığım konular ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.